Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün çocukluk oyunları serimizin 5.sini çekeceğiz. Elimde patpat var. Gerçekten çocukken oynamaktan keyif aldığım bir oyuncak. Ne olduğunu zaten gördüğünüzde hepiniz hatırlamışsınızdır. Şimdi çıkartıyorum paketinden. Bu arada patpat 50 kuruş. Buradan bunu bana getiren Gökhan Gördem abime de teşekkür ediyorum. Şimdi çıkarıyorum, yaklaş abi. Çıkardım. Ya şu dolmuş gitsin. Ben bu yolda çekmeyi hiç sevmiyorum bu yüzden var ya. Dolmuş bir gitsin. Şu an sesim net geliyor değil mi?
Yormamışlar.
Geliyor. Abi aldım bunu. Merhaba abim. Uğurlar olsun. Elbise askısı var abi. Tamam abim. Tamam abim. Oluyor böyle şeyler.
3 gün sonra gelsen yine olur.
<laughs> İş yerinde çekiyoruz. Normaldir böyle şeyler. Abi bak. Ucuna yerleştirdim. Ucuna yerleştirdim. Bakalım patlayacak mı? Ben de ilk defa, yani ilk defa değil de uzun zamandır atıyorum. Abi çekiyor mu? Hani? Hani? Olumsuz. Bir daha. Bir daha geliyor. Sönmez. Sönmez bak hele, patlamıyor bu.
Dur lan yere. Doğru düzgün patlatmasını bilmiyor. Bırak lan.
Abi gel hele gel, patlamıyor bu ya.
Ver şunu. Bırak.
Gökhan Gördem abi şu ana kadar patlamadı. Patlatırsan şu araba bir dur.
Bunu böyle dik mi atacağız?
Dik atacaksın abi.
Tamam.
Yok abi yok. Neyse, mermiyi değiştiriyor. Mermiyi değiştiriyorum. Bu barutta sıkıntı var.
Toz oğlum bu.
Toz bu.
Bunun için un katmışlar. Patlar mı?
Bak hele bak. Bence de var ya. Gökhan Gördem bunu alıyor.
Ular olsun Allah'ın emrim güle güle.
<laughs> Kemal emmim uğurlar olsun.
Kemal emmi. Sağ aman
Abi yaklaş. Şöyle yaklaş bak. Atış şekli bu. Daha bu nasıl patlayabilir ki? Bak. Abi. Pat patı geçtim. Ben buna farklı bir model uygulayacağım. Anca öyle patlarsa patlar bu. Gökhan abi. Ben buna, bu patpata farklı model uygulayacağım. İçine minik taş katıp taşla üstüne vuracağım. Eğer onda da patlamazsa bilin ki bu patpatta iş yok. <laughs> Gerçekten. Neyse, buna göre bir taş bulak. Şöyle kattık üstüne. Katamıyorum. Abi taşı çekiyor mu? Bak üstüne kattım abi. Parke taşıyla vuracağım. Yani daha ben daha ne yapayım ki? Parke taşıyla vuracağım. Aha. Parke taşıyla vuracağım. Lan taş nereye gitti? Neyse şuradan bak, başka bir taş.
Abi minnak taş. Aha buldum. Patlar mı abi? Çek abi beni. Bunda da patlamazsa bu videoyu da burada bırakıyorum. Patpat almayın diyeceğim yani. Vuruyorum abi. 3. Geri sayayım.
Patladı mı lan? Duvar patladı.
Abi. Son kez daha deneyeceğim.
Duvar patladı.
İnce bir taşla. Abi
Oğlum bu fayansı babam mı yaptırdı buraya fayansın üstüne patpat yaptı?
son kez daha deneyeceğim.
Ha. Şu betonda dene.
Onda da olmazsa. Onda da olmazsa. Son kez daha deneyeceğim. Abi. Şundan vurayım. Çıkmıyor.
Allah'ım delleneceğim ya. Delleneceğim ya.
Nerede o diğer patpat? Ya Gökhan abi. Ver abi o diğer patpatı. Bir dakika sen şunu al hele. Ver abi. Bir dakika. Tut şunu. Abim. Hoş geldin abi. Gökhan abi. Al sen devam et abi.
Gökhan, Gökhan. Hadi çekin.
Atıyorum abi. Gökhan abi. Abi yanlış anlama, sen bizi kandırmışsın.
Bakma bir şuradan da açayım hele bir çente kardeş.
At kardeş. Abi sen ama böyle patpat gördün. Önceden patpat patlıyordu bu.
Yok. Hadi bir. İçine un katmışlar.
Abi taş. Son abi son. Bak ben bu kadarını diyorum son. Son abi.
Patlamayan patpat yapmışlar.
Gökhan abi gel abi son. Bak ben bu sonu çekiyorum. Bunda da patlamazsa sen aldığın yere götür git 1 milyonunu geri al abi. Ben sana söyleyeyim. Gel abi. Şurada.
Ulan olsun abi.
Uğurlar olsun Emin abim. Abi şimdi de patlamazsa dediğim gibi götürüyorsun. 50 kuruş bu. 50 kuruş da diğeri 1 lira. 1 liranı geri alıyorsun abi. Ben böyle iş sevmem.
Sonra Mustafa millet bizden de iade ister. Mustafa sen ne işle meşgulsün böyle ya?
Abi patlamadı. Ben patlamış gibi yapacağım en son. Gel abi takıyorum. Efekt mefek. Millet bu sesi. Yani kuvvetli bir ses vereceğim, tamam mı? Kuvvetli bir ses ama o montaj. Vuruyorum abi. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.